Cücük. Kadir'cim kapıyı aç.
Tabii ablacığım.
Merhaba Kadir.
Hah, geldi.
Kusura bakmayın.
Hoş geldin.
Her şey o kadar ters gitti ki. Önce uçak, sonra trafik.
Merhaba Sayma.
Rica ederiz.
Hoş geldin.
İyiyse cam yetiştin ya, otur soluklan hadi.
Hoş bulduk. Neredeyse böyle bir günü kaçıracaktım.
Efendim, Saime Hanım da geldiğine göre ben artık lafa gireyim. Biliyorsunuz buraya gelmemizin amacı Murat'la Hasret uzun zamandır türlü zorluklara göğüs gererek bu noktaya kadar geldi.
Anam! Ay!
Gülnaz.
Ne oldu?
Çiçeğim.
Anam lan doğuruyorum lan.
Abla.
Ay! Anne ne oldu?
Abla ne oldu?
Gülnaz iyi misin?
Derin derin nefes al, derin nefes al.
Derin nefes al.
Zamanı gelmiş miydi?
Daha vakit var diyordu.
Nefes al.
Erken doğum olabilir o zaman.
Hastaneye gidelim, hastaneye.
Lan doğuruyorum lan.
Gel Gülnaz.
Gel abla.
Gülnaz yavaş. Yavaş.
Acele et.
Çok oyalanma Cafer.
Tamam Balçiçek. Keki bırakayım hemen geliyorum. Kimse yok mu? Gülnaz, Kobra. Allah Allah. Balçiçek.
Ne oldu Cafer?
Evde kimse yok.
Nasıl yok?
Ne bileyim ben, yok işte.
Allah Allah.
Bir şey olmuş olmasın?
Yok canım, sen keki bırak gel.
Tamam.
Birazdan alacağız sizi. Sakın korkmayın. Her şey yolunda görünüyor.
Sağ ol.
Çiçeğim iyisin değil mi ya?
İyiyim iyiyim. Şunlar bir doğurayım daha iyi olacağım.
Aslında biraz daha tutsam var ya, hani Fransa'ya gidince doğururdum çocukları.
Aslı şu adamı al başımdan kız.
Tamam.
Kız şunu al başımdan.
Tamam tamam.
Ben Murat'lara haber vereyim abla.
Gülnaz, Sakin ol. Tamam.
Kız bana bak. Çağır onları buraya.
Neden?
Bugün bu iş bitsin Hasret. İstesinler seni. Hadi.
Burada mı Gülnaz?
Burada. Sen bana şimdi bunlar ne yapacağı belli olmaz. Anam. Şimdi bunlar kavga ederler, ayrılırlar ayrılırlar.
Tamam tamam.
En iyisi herkes buradaki takısı yüzükleri. Anam.
Ay tamam.
Anam.
Sen bilirsin kızım.
Anam.
İyi.
Ay çatlayacağım.
Çağırayım o zaman.
Anam kız doğuruyorum.
Tamam, git sen. Tamam Gülnaz sakin ol.
Ay çiçeğim deme.
Nasıl durumu?
İyi. Çok iyi. Her şey yolunda görünüyor.
Oh çok şükür.
Yalnız ablamın sizden bir ricası var. Bu isteme işini burada yapalım diyor.
Yani odada.
Daha neler?
Anam!
Gülnaz tamam.
Kızınız Hasret'i
Evet. Hadi Ethem baba ya. Hadi Ethem baba.
Anam!
doğuracak.
Hadi hadi.
Kızınız Murat'ı oğlum Hasret'e...
Baba.
Aman pardon, affedersiniz. Kızınız Hasret'i
Evet, hadi.
Hadi ama baba.
oğlum doğuruyor. Kızınızı oğlum
Gülnaz Hanım'ı almalıyız. Vakti geldi.
Şimdi olmaz. Bekle, görmüyor musun?
doğuracak çocuklar.
Söz kesin burada ya. Anam!
Tamam tamam dur.
Hadi Ethem babam ya.
Kızınız Hasret'i oğlum Murat'a istiyoruz.
Söz sizde sahibi alın.
Ben de veriyorum.
Hadi hayırlısı.
Hadi. Oldu bu iş.
Yüzükler takılsın. Yüzükler
Yüzükleri takın.
Yüzükler diyor, yüzükler diyor.
takılmadan gitmem hadi.
Yüzükler.
Hadi.
Tamam tamam sakin.
Anam.
Ay tamam Gülnaz.
Hadi.
Abla makas.
Allah.
Tamam tamam.
Allah.
Al. Makas al.
Hadi kesin kesin.
Kes.
Anam.
Ver şu makası ver.
Anam. Kes kes.
Tamam tamam.
Hadi kes anam.
Allah.
Hadi.
Allah.
Hadi götürün beni.
Ha, geliyorlar.
Götürün beni alın hadi.
Hadi geliyorlar ya.
Anam doğuracağım çabuk götürün beni.
Hadi
Hadi.
Alın.
Hadi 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 hayırlı uğurlu olsun.
Çiçeğim.
Hadi hadi.
Ay çiçeğim.
Çiçeğim. Kız ben yanındayım ya.
Allah bir yastıkta kocatsın.
Çiçeğim ben yanındayım.
Anam doğuruyorum.
Çiçeğim.
Anam.